Merhaba Kova burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Ama öncelikle bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili ilk bölüm olacak bu. Gelecek haftada ikinci bölümünü bakacağız. Tabii buna bir de ben gündem konunuzu ilave ediyorum. Sebebi haricinde bugünlerdeki kişilik özellikleriniz, para ya da diğer fiziksel konular, iletişim, istekleriniz ya da aile ile ilgili konular, aşk ve sorumluluklarınız, işleriniz. Bu konulara bakacağız ve tavsiye konuları neler? Bunları göreceğiz. Öncelikle içinde bulunduğunuz durum, gündeminiz. Evet, Azize kartı çıkmış. Şans kartlarından bir tanesidir. Belki de bugünlerde işlerinizin hep yolunda gittiğini, herhangi bir pürüzle karşılaşmadığınızı görebilirsiniz. O yüzden kendinizi biraz şanslı hissedebilirsiniz. Olmanız gereken yerde, olmanız gereken zamanda bulunduğunuzu, isabetli davranışlar içerisinde olduğunuzda görebilirsiniz. Şimdi burada tabii ki Azize kartı koruyan, kollayan, bilge, enerjimizi yükselten, iyileştiren bir kadındır. Genel olarak anne özellikleri gösteren bir kadındır. Böyle bir kadınla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız da olabilir. Bir tavsiyesi sizin çok işinize yarayabilir. Can kulağıyla dinlenmesi gerektiğini söylüyor Azize kartı. Yani işinize yarayacak önemli bir bilgi verebilir size. Aynı zamanda tabii ki bir bekleme süresi de demektir. Belki de bir kişiyle belki de düşüncelerinizi, duygularınızı paylaşmışsınızdır ve her iki tarafta köşesine çekilmiştir artık. Sessizlikle geçirilen bir zamanı ifade ediyor ve böyle bir zamanında faydalı olacağını söylüyor yalnız. Yani her iki tarafta bir değerlendirme yapmalı, düşünmeli, belki de bunun dediğim gibi faydalı olabileceğini söylüyor. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, tılsım sekizlisi çıkmış. Şimdi belki de bu sizin daha önce de yapmış olduğunuz bir şeyle ilgili ve kendinizi de bu konuda oldukça belki de yetenekli, becerikli, gördüğünüz ve zaman zaman da bu konuda kendinizi takdir ettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Tabii ki bu fiziksel bir şey de ortaya çıkarıyorsunuzdur. Bunları beğeniyorsunuzdur. Bilginizde, becerinizde, yeteneğinizde belki de bir artış olduğunu düşünüyorsunuzdur. Mesela böyle bir konuyla da ilgili olabilir ama tavırlarınız, davranışlarınız, sözleriniz bunlarla ilgili olarak da hani kendinizden memnun olduğunuz, doğru şeyleri yaptım ya da doğru şekilde davrandım, olması gerektiği gibi davrandım şeklinde düşündüğünüz, bu şekilde kendinizi değerlendirdiğiniz bir konuyla da ilgili olabilir. Evet, gelelim 6 kartımıza. İlki, bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz, karakteriniz nedir? Onunla ilgili olacak. Şimdi ermiş kartı çıkmış. Bugünlerde belki de olgun, ağırbaşlı tavırlarınızla belki de dikkat çekiyor olabilirsiniz çevrenizde. Olaylara genel olarak yetişkin bakış açısıyla ve belki de kendinize hakim olarak sizi sinirlendiren, belki de sabrınızı zorlayan konular olsa bile yani buralarda gayet ağırbaşlı, sabırlı bir tavır içerisinde olabilirsiniz. Onun haricinde bakın, kendinizi belki de sosyal hayattan çekip kendi alanınızda vakit geçirme ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz ve sizin oldukça fazla sorumluluğunuz olabilir. Sizden çok şey bekleyen çok fazla kişi olabilir etrafınızda. Ama onlara demelisiniz ki diyor ermiş kartı, benim biraz kendi kendime vakit geçirmem gerekiyor. Yani buna ihtiyaç duyuyorum ben. Bunu yaptıktan sonra da tekrar ne yapmam gerekiyorsa bunları yapabileceğim. Ama sizin dediğim gibi böyle bir zamana ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bir soru işareti varsa kafanızda sadece kendi içinize yönelerek ve detaylara dikkat ederek bu soru işaretine cevap bulacağınızı da söylüyor. Tabii burada bir ağır adım ilerlemeden de bahsediyor ermiş kartı. Sizin şimdi yapmak istediğiniz bir şey olabilir, bir planınız olabilir. Bununla ilgili olarak da ama hiç acele etmiyorsunuz. Yavaş ve istikrarlı bir şekilde yavaş yavaş oraya ilerlediğinizde düşündüğünüz bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Burada da para ya da diğer fiziksel konularla ilgili gündeminiz nedir ve tavsiyesi. Dünya kartı çıkmış. Bakın bu konularda belki de yeni bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bir sayfa kapanmıştır, yeni bir sayfa açılmıştır artık bu konularla ilgili olarak. Bunlar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir tabii ki. Ama her ne olursa olsun korkmayın, endişelenmeyin, kendinize güvenin ve bu yol üzerinde emin adımlarla ilerlemeye devam edin diyor Dünya kartı.
Yani çok kendinize odaklı olmayın. Belki de daha sosyal olmalısınız. Bu konularda belki de çok fazla kişiyle belki de fikir alışverişinde bulunmalısınız. Aktif olmayı, sosyal olmayı ve bu yol üzerinde dediğim gibi kendinize inanarak, güvenerek ilerlemenizi tavsiye ediyor. Evet. Gelelim üçüncü kartımıza. Burada da iletişimle ilgili konularda gündeminiz nedir ve tavsiye konusu. Şimdi Kılıç Kralı çıkmış. Şimdi belki de tabii Kılıç Kralı 40 yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Aklını mantığını daha çok ön planda tutan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Belki de bu insanla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Yani bugünlerde yoğun olarak. Tabii onun haricinde buradaki kralın özelliklerini yansıttığınız bir zamanınız da olabilir. İletişim konularında duygusal olmaktan ziyade ya da isteklerinizi ön planda tutmaktan ziyade aklınızı, mantığınızı ön planda tutarsınız. Net bir şekilde ifade edersiniz. Ben ne istiyorum, ne istemiyorum şeklinde. Bunun haricinde tabii ki olasılıkların kralıdır da diyebiliriz Kılıç Kralı için. Şimdi iletişimle ilgili konularda bugünlerde belki de yapmak istediğiniz bir şey var ya da zaten yapacağınız bir şeyle ilgili vazgeçmiş olabilirsiniz. Her iki durumda da olasılıkları gözden geçirin diyor. Neler olabilir? Eğer ki bunlara razıysanız kararınızı uygulayın. Herhangi bir problem yok diyor. Ama eğer ki tabii bu olasılıkları gözden geçiriyorum derken sizin aklınıza gelmeyen bazı olasılıklar da olabilir. Buna da hazırlıklı olun diyor. Eğer ne olursa olsun noktasındaysanız yapın ya da vazgeçin ya da işte iletişimi kurun ya da kurmayın. Bundan vazgeçtiyseniz o kararınızı uygulayabilirsiniz ama her şeye hazırlıklı olun diyor Kılıç Kralı. Evet. Gelelim, tabii burada bir de şunu söyleyelim. Kılıç Kralı yani şu ana kadar biraz mücadeleyle geçmiş bir iletişiminiz varsa bazı kişilerle, bundan sonra çok daha huzurlu, sakin bir dönemin başladığını da söylüyor aynı zamanda. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada istekleriniz ya da ailenizle ilgili konular neler ve bununla ilgili tavsiye.
Şimdi kupa dörtlüsü çıkmış. Şimdi belki de bugünlerde olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır. Ya da olmuştur ama sizin hayal ettiğiniz gibi olmamıştır. Sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz konu sizi o kadar da memnun etmemiştir mesela. Ya da mesela burada olmasını istediğiniz şey olmamıştır diyoruz ama size de öyle geliyor olabilir. Mesela diyelim ki bir ev almak istiyorum dediniz ve aldınız sonuçta. Buna ulaştınız ama dediniz ki ondan sonra bahçeli bir evim yok benim. Yani aslında sizin dileğiniz, isteğiniz o değildi ki. Hani bunu unuttunuz aslında, sizin bir hedefiniz vardı, onu gerçekleştirdiniz aslında. Hani o yüzden burada belki de siz istekleriniz nedir acaba? Bu konuda bir netlik kazanmalısınız. Çünkü bu netliği kazandığınız takdirde o yolda ilerlemeye devam edeceksiniz. Ve kendinizi bu durumda bulmayacaksınız. Yani burada biraz sizi küskün, ağır bir hava içerisinde görüyoruz. Hiçbir şey yapmak istemeyen ya da hiçbir şeyden tat alamayan bir kişi olarak görüyoruz. O yüzden siz ne istiyorsunuz? Bunu düşünün, bunu değerlendirin ve onların hani peşinden gitmeye ya da onları gerçekleştirmeye gayret edin diyor. Ve bu durumdaysanız mesela şimdi de bu ruh hali içerisindeyseniz o zaman tabii ki burada dikkatinizi başka şeylere vermelisiniz. Bu ağır havayı üzerinizden atmaya çalışmalısınız. Çünkü aslında sizi neşelendirecek bazı fırsatları da gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Göremiyor olabilirsiniz mesela. Ondan kaynaklı burada aslında sizin bilinçli olarak bir silkelenmeniz ve çaba göstermeniz gerekiyor bu konuda. Evet, gelelim 5. kartımıza. Burada da aşk konularında gündeminiz ve de tavsiyesi. Şimdi kılıç onlusu çıkmış. Şimdi burada tabii ki bir üzüntü, bir acı hissederiz burada elbette. Böyle bir şey yaşanmış olabilir. Kalbiniz kırılmış olabilir. Bir şeye çok canınız sıkılmış, üzülmüş olabilirsiniz. Ama diyor ki kılıç onlusu bu son. Bundan sonra hep iyi şeyler olacak. En azından olumsuz gelişmeler olmayacak diyor. Yani bu artık belirsizliğin bitmesi. Yani en azından belirsizlik bitti ve yani ne olacağını görebileceksiniz artık. Yani net bir şekilde ne olduğunu fark edebileceksiniz diyor. Burada yapılması gereken şey aslında bakın bu noktaya gelmenizin bir sebebi de siz olabilirsiniz. Yani geçmişte yaptığınız ya da yapabilecekken yapmadığınız şeyler ya da söylediğiniz ama söyleyebilecekken söylemediğiniz şeyler sizi bu noktaya da getirmiş olabilir. Yani geçmişte yapılan şeyler Sizin bu üzüntüyü yaşamanıza sebep olmuş olabilir. Hani bu konudaki payınızı kabul ederseniz belki de bu üzüntülü halinizin atlatılması çok daha kolay olabilir. Burada dediğim gibi sabırla bu ruh halinin bitmesini beklemek gerekiyor. Ve zaten yani kısa bir süre sonra aslında hava tekrar aydınlanacak. Yani kılıç onlusu tabii karanlık kartlardan bir tanesi ama hani güneş doğuyor sonuç olarak. Yani bir sizin yine belki de neşenizi yerine getirecek ya da sizi ayağa kaldıracak hani gelişmeler olabilir. Siz o zaman ne yapacaksınız? Onların planlamasını yapın. Bu konuda artık yapılabilecek bir şey yok diyor. Evet. Gelelim son kartımıza. Burada da sorumluluklarınız ya da işlerinizle ilgili olarak gündeminiz nedir ve bununla ilgili tavsiye konusu. Değnek dokuzlusu çıkmış. Bakın. Şimdi değnek dokuzlusu biraz dikkatli, temkinli, tedbirli davranma isteği, ihtiyacı içerisinde olabileceğimizi ama hemen kısa bir süre içerisinde de aslında buna gerek olmadığını görebileceğimizi söylüyor. Rahat olun diyor yani. Hani kısa bir elektriklenme olur, böyle bir acaba hani tetikte olmam gereken bir durum mu var dersiniz mesela. Ama daha sonra görürsünüz ki ona gerek yokmuş yani. Ayrıca bakın siz burada oldukça çalışmış, çabalamış, yorgun, bitkin düşmüş gibi gözüküyorsunuz burada. Ve sizin biraz dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Yani ben yapmazsam hiçbir şey olmaz. Bu işler yürümez şeklinde düşünmeyin diyor. Ve bugünlerde de aslında bu konuda oldukça şanslı olacaksınız. Arkadaşlarınız size yardım etmek isteyecekler ve onları geri çevirmeyin diyor. Hani bundan sonra da aynı ruhsal ve fiziksel gücünüzde olabilmeniz için aslında biraz sizin dinlenmeye ihtiyacınız var. Bunu değerlendirin diyor değnek dokuzlusu. Evet, şimdi şöyle bir açılımın geneline bakacak olursak resimlerin yönü itibariyle de sebep sonuç ilişkilerine bakalım. Şimdi burada bakın, burada bahsettiğim konuların sebebi olarak çıkmış. Yeni açılan bir sayfa ile ilgili de siz belki de buradaki konuları yaşıyor olabilirsiniz. Yani ağır adımlarla oraya doğru ilerlediğinizi düşünüyorsunuz belki de. Onun harici bakın kılıç onlusunun sebebi ve sonucu olarak da çıkmış. Yani burada belki de sizi üzen konu zaten biraz canınızın sıkıldığı bir konuyla da ilgili olabilir. Ama iyi bir yere doğru gidiyor. Yani olumsuz bir kart değil sonuç olarak değnek dokuzlusu. Yani burada yardım taleplerini kabul edin demiştik. Mesela burada biraz dinlenmeye sizin ihtiyacınız var demiştik. O konuya gidiyor. Gayet güzel diyebiliriz aslında.
Evet, gelelim son olarak açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Mahkeme kartı çıkmış. Şimdi mahkeme kartı bir konuda belki de biraz gergin, stresli, korkulu, endişeli bir bekleyiş içerisinde olduğunuzu söylüyor bize. Belki de bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Bunun sonucunu merak ediyorsunuzdur ya da yani bir soru sormuşsunuzdur. Halen bunun cevabını alamamışsınızdır. Bir davranışta bulunmuşsunuzdur. Bunun etkisi nedir acaba karşı tarafta, bunu bilemiyorsunuzdur. Aynı şekilde olabilir. Burada bizim aslında davranışlarımızla yüzleşeceğimizi söylüyor aslında mahkeme kartı. Eğer ki biz iyi niyetliysek bunun neticesinde bizi üzecek aslında sonuçlarla karşılaşmayacağız diyor. Burada rahat olun diyor tekrar. Yani burada dediğim gibi hani siz kasıtlı olarak birini kırmak, kızdırmak, gücendirmek vesaire. Yani bu tarz bir niyetiniz yoksa burada korkmanıza, endişe etmenize gerek yok. Bunun sonucu sizi üzmeyecek diyor. Ama tabii bunun tersi davranışlar sizi üzecek bazı sonuçları da ortaya çıkartabilir diyor. Onun haricinde bakın, mahkeme kartı bir uyanışın da kartıdır. Yani burada sizin için belki de hayati nitelikte olan bir konuyu da fark edebilirsiniz. Bir bilgi alırsınız mesela, bir şeyi öğrenirsiniz. O ana kadar bilmediğiniz bir konudur bu ve aydınlanırsınız yani orada ondan kaynaklı da bir rahatlama belki de, yani yine bir gerginliğin bitmesi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Endişeli olduğunda içinde bulunduğun duruma ve ana odaklanmak ihtiyacın olan şey olabilir. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.